Neşeli ol ki genç kalasın, bu dünyadan da zevk alasın. Ümitler hep beslenir neşeyle, neşeli ol ki genç kalasın.
Eller yukarı, eller aşağı ve belini salla. Bir adım öne, bir adım geri. Haydi dön etrafında. O yanda, iki kol önde ve belini salla. Bir adım öne, bir adım geri. Haydi dön etrafında. Haydi biraz daha hızlı. Eller yukarı, eller aşağı ve belini salla. Bir adım öne, bir adım geri. Haydi dön etrafında.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en güçlü kişi güçlükten gelendir. Şu dünyadaki en bilgin kişi kendini bilendir.
Merhaba Ağustos böceği.
Merhaba karınca.
Ne istiyorsun?
Karınca kardeş, havalar oldukça soğudu ve çok üşüyorum. Üstelik karnım da aç. Fakat yiyecek hiçbir şeyim yok. Bana ödünç yiyecek bir şeyler verir misin? Sana söz veriyorum, Ağustos'ta hepsini ödeyeceğim.
Niçin yiyecek hiçbir şeyin yok? Tüm yaz ne yaptın sen?
Kıskanç Oberon'muş yolumuza çıkan. Periler, sıvışın. Değil sen, bütün peri alemi gelseler o oğlanı benden alamazlar.
İyiliğin zamanı geldiğinde insanlar için çok faydalı olabileceğini, paylaşılabilir şeyler olduğunu ve ileride hayat boyu karşımıza çıkabileceğini işledik. İyi seyirler.
Ben koca bir aslanım, ormanlarda kralım. Ben de yaramazın teki, küçük orman faresi.
Ayrılık geldi başa, katlanmak gerek. Seni çok çok özledim, arkadaşım eşek.
Arkadaşım eş, arkadaşım çek, arkadaşım eşek. Köprüde karşılaşmış iki inatçı keçi. Ha ha hay, ha ha hay.
Dört bir yanı kültür dolu, Bolu'dan çıktı Köroğlu. Öğretti bize mertliği, dostluğu.
Erzurumlu bir delikanlı sarışın Kıpçak beyinin kızına aşık olur. Kız bey kızıdır. Kıpçak beyi kızını bu delikanlıya vermez.
Elinde divit kalem, leylim aman aman. Dertlere derman yazar oy, nenen ölsün.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençlik.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Peygamber ocağı şehitler yeri. Peygamber ocağı şehitler yeri.
Çalındı borular, haydi ileri. Çalındı borular, haydi ileri. Toplanmış çadırlar, kalmayın geri. Toplanmış çadırlar, kalmayın geri. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa.